O kaptan? İyi gidiyor çok Hem <laughs> Bey, bir sakıncası yoksa eğer sizin için. Rica etsem biraz ben kullanabilir miyim? Kullanabilir misin Zeynep şimdi? Biraz karmaşıktı da. Yani evet öyle görünüyor ama... Ki ...babamın balıkçı teknelerini çok kullandığım için... Bunu da idare edebilirim yani. <laughs> Verme baba. O bana babasının ikili vermemişti. Ya Fatih. Hadi. <laughs> hadi geç bakalım. Kaptanlığa terfi et. <laughs> Teşekkürler. Orhan bu çok acayip bir makine. Ya ne zannettin? Ne? Kaldı ya. Bravo Zeynep. İyi gidiyorsun. Teşekkür ederim. Ay, yesin benim güzel gelinim. Oo! Oh. Hayatım annenin yeni güncellemesi harika olmuş ya. Ha. Bayıldım. Sağ ol sağ ol. Ben sen kıskandın mı yoksa kıskan mı kıskan? <laughs> şey diye yaptım öyle ne diye yaptım? Ay ben sana ellerimle yedireceğim çocuk gel yavrum ha. gel hadi ye güzel oğlum. Oh maşallah yarasın. <laughs> güzel damadım benim. <laughs> Aa, Zeynepciğim, eskiden şu bizimdi. Ee, küçük su kasım. Yok artık. <laughs> Ay oğlum şaka yaptım gördünüz işte şaka yaptım. Ama benim 15 yıl alım malikanem daha güzel değil mi? <laughs> Değil mi? <laughs> Canım benim çok özür dilerim senden yaptıklarım için çok özür dilerim affet beni oğlum bu kader et ee, ne oldu boğaz havası iyi gelmedi mi ah gelmez olur mu sultanım şu güzelliğe bakın e, öyleyse niye eğlenmiyor ah, tam eğleneyim diyorum kocam geliyor aklıma <laughs> hangisi. Hangisini diyeyim ki? Şu yalı mahsarındı, Çocuklarına kaldı. Ah hele şu beyaz yalı... Osman'ındı. Benden evvelki karısına kaldı. Ah, ama en çok içimi yakan... Şu kırmızı var ya... Ah işte o. Tam anahtarı elime aldım. Belgi borcundan elimden aldım. Ah canım ah, ah. Şu tamam... Tamam mı Kader? Tamam. ah Can, ah! Darıldın mı çiçim bana? Hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa barışalım, güllü gibi koklaşalım. Esmerim, güzelim, dudu dilim ben yanıyorum. Aman Allah! Çok seviyorum. <laughs> A -a -a. Ay mukadder. Aa, aa. ayo sen hala hazırlanmadın mı? Cık. Ya pes vallahi. O da tüylü tüylü getirme onu tüylü tüylü. Ona da bir şeyler giydir. Aa neye hazırlanacaktım ayol ben? Aa mukadder. Unuttun mu kardeşciğim? Kınamız var ya. Kınamız derken? Aa Ayfer'le Darbeliciğim'in kınası var ya bugün. Ay pes yani mukadder. E sen de aileden sayılırsın artık. Yani Ayfer de benim en yakın arkadaşım. E biraz erken gidelim de diyorum. Kına başlamadan onlara yardım ederiz. Ayol gitmişken dünürlerle de hasret gideririz değil mi? Mukaddes. Sen iyisin değil mi? Mukaddes şimdi... Neden bu saçma sapan soruyu soruyorsun Allah aşkına? Evet, iyiyim. Neyim var? Benim çok çok iyiyim. Bana bak, İyileştim ayağına bizi kandırmıyorsun değil mi sen? Aa, bu ne biçim konuşmalar vallahi hiç yakıştıramıyorum sana. Ayol ben istesem de kimseyi kandıramam. Bir kere bende oyunculuk yeteneği yok yani, rol yeteneği sıfır yok. Ha bilirim yani, mukadder. Çok rica ediyorum. Bana geçmiş günlerimi hatırlatma. Vallahi zaten ben o günler için ya yani utanç içindeyim. Ne olursun yani bana yardımcı ol. Ben yeni bir hayata başlıyorum. Kendime yeni bir sayfa açıyorum. Lütfen. Hadi inşallah. Yani öyledir de onlar da benim kuruntularımdır. İnşallah canım. Darıldın mı cicim bana? Hiç bakmıyorsun bu yana. darıldın barışalım. Güllü gibi koklaşalım. Esmer, güzelim, dudu dilim. Ben yanıyorum. Aman Allah! Çok seviyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.